Merhaba. Bu videomuzda Farmakom Online programı üzerinden medula Provizyon Sistemi ile nasıl e-fatura düzenleyeceğiniz konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Farmakom Online programında yeni eklenenler menüsünde bulunan medula Provizyon Sistemi aktarımı yeni seçeneğini seçerek medula Provizyon Sistemi sayfamızı açıyoruz. Farmakom kullanıcı adı ve şifremle giriş yapıyorum. Medula sayfamız açıldı. Bu ekranda yapmamız gereken işlemler daha önceden fatura keserken ne yapıyorsanız aynı işlemler olacaktır. Her zamanki gibi fatura sonlandırma bölümüne geliyorum. Grubumu ve fatura dönemini seçtikten sonra karşıma sonlandırma ekranı geliyor. Şimdi bu ekranda daha önceden kağıt fatura kestiğiniz dönemde fatura koçanı üzerinden fatura numarasını alıp fatura numarası alanına yazıyordunuz. Fatura tarihini belirleyip sonlandır butonuna basıyordunuz. Yine fatura numarası yazmak için e-faturadaki sıradaki numarayı bu bölüme yazmamız gerekiyor. Bu işlem için üst kısımda bulunan fatura numarası al butonuna tıklayarak fatura numarasının ve tarihin otomatik olarak gelmesini sağlıyoruz. Fatura numarası alındı mesajını gördüm. Tamam butonuna basıyorum. Bakın fatura numarasını otomatik olarak bir numara olarak buraya verdi. Ardından sonlandır butonuyla dönemimi sonlandırıyorum. Aynı şekilde B grubu içinde yapalım. Nisan iki bin yirmi bir Mayıs B grubu. Sorgula dedim. Karşıma geldi. Fatura numarası al dedim. Tamam diyorum. Bakın iki numarayı B grubuna verdi. C grubunu seçelim. Sorgula dedim. Fatura numarası al dedim. üç numarayı C grubuna verdi. Aynı şekilde bir dahaki ay sonlandırma yaptığımda yine fatura numarası al diyeceğim. Ve bu numara kaçta kalmışsa bir sonraki numarayı otomatik olarak buraya getirecek ve sonlandırma işlemini yapabileceğim. Sonlandırma işlemleri tamamlandıktan sonra otomatik olarak fatura kesme işlemini bu bölüm üzerinden yapmıyoruz. Bunun nedeni sonlandırma işlemini S G K'ya telefon edip iptal edebiliyorsunuz. Ancak fatura kesildikten sonra kesilen fatura temel fatura olduğu için iptali çok zor işlemler gerektiren durumlar ortaya çıkarıyor. O nedenle kontrol işlemi yapmadan faturanın otomatik olarak bu bölümde kesilmesini uygun görmedik. Sonlandırma işlemlerini yaptım. Ardından eski fatura sorgu bölümüne gelip Ee, ilgili dönemi seçeceğim. Şu anda ben sonlandırma işlemini yapmadığım için bir eski dönemi seçiyorum. iki bin yirmi bir Nisan. Sorgula dediğimde sonlandırdığım faturalar karşıma geldi. Burada A grubuna tıklıyorum örneğin. Ee, gerekli yazdırma çıktılarımı vesairelerimi alıyorum. Son işlem olarak detay göster butonuna basıyorum. Detay göster dediğimde bakın alt kısımda e, döküm numaralı fatura detay bilgileri başarıyla aktarılmıştır mesajını görüyorum. Aynı şekilde B grubu için de aynı işlemi yapıyorum. Detay göster diyorum. İlgili detay bilgileri aktarılmıştır. A grubu için de aynı işlemi yapıyorum. Detay göster diyorum. Bilgilerim aktarılmıştır. Şimdi A ve B grubunu aktarmış olduk. C grubunu da aktaralım. C grubu sıralı dağıtım. Detay göster dedim. C grubunu da aktarmış oldum. Şu anda medula sistemi üzerinde yapacağım işleri tamamladım. Eğer çıktılarımda, hesaplarımda, dökümlerimde herhangi bir problem yoksa son aşama olarak artık e-fatura olarak faturamı S G K sistemine gönderebilirim. Bu işlem için medula sisteminden çıkıp Farmakom Online programına geri dönüyorum. Hareket menüsünde S G K fatura işlemleri seçeneğini seçiyorum. Bakın biraz önce sonlandırma ekranına geldiğimiz ve fatura numarası aldığımız Mayıs ayı için A grubu, B grubu ve C grubu sıralı dağıtım reçeteleri buraya geldi ve fatura numaraları bir, iki, üç olarak sıralandı. Ben sonlandırma işlemini yapmadığım için şu anda döküm numaraları ve ödenecek tutarları sıfır görünüyor. Sonlandırma işlemi yapmış olsaydım detay göster butonuna bastıktan sonra biraz önce Nisan ayında yaptığım şekilde bakın Nisan ayı A grubu, B grubu ve C grubu olarak buraya döküm numaralarıyla birlikte gelecekti. Şimdi sonlandırma yapılmış olan Nisan ayı için e-fatura kesme işlemlerini birlikte yapalım. Hangi faturayı kesmek istiyorsam örneğin iki bin yirmi bir Nisan A grubu üzerine tıklıyorum. Ardından alt kısımda bulunan e-fatura kes S G K butonuna tıklıyorum. Bu ekranda fatura kes, e-fatura kes butonuna tıkladığımda e-fatura kesme işlemi tamamlanmış olacaktır. Eğer kesilecek e-faturayı kesmeden önce incelemek ve görmek istiyorsanız ön izleme butonuna basarak kesilecek olan faturanın detaylarını, S G K'ya nasıl bir fatura gideceğini bu ekran üzerinden detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ayrıca en alt kısımda fatura detay bilgileri başlığı altında fatura ait özet bilgiler de bilgi olarak fatura üzerinde yerleştirilmiştir.
Aynı şekilde B grubunu kesmek istiyorsam B grubuna tıklayıp e-fatura kes deyip e-fatura kes butonuyla e-fatura kesme işlemimi tamamlayacağım. S G K sistemi üzerinde ayrıca göç idarelerine kesilen bir fatura türü daha var. Şimdi ben A grubu, B grubu ve C grubu sıralı dağıtım faturalarımı S G K'nın vergi numarasına kesiyorum. Ancak göç idaresine fatura kesmek istediğimde e, bulunduğum ilin valiliğine fatura kesmem gerekiyor. Eğer keseceğim fatura göç idaresi faturası ise yine aynı şekilde Medula'da sonlandırma işlemini yapıp detay bilgilerini görüntüledikten sonra faturam bu bölüme gelecektir. Bu bölümde göç idaresi faturasının üzerine tıklayıp e-fatura kes göç idaresi seçeneğini seçiyorum. Karşıma lütfen e-fatura kesmek istediğiniz kurumu seçiniz diye bir seçenek geliyor. Bunun nedeni şu, e, S G K'nın vergi numarasına değil, birazdan seçeceğim kurumun vergi numarasına, yani e, e, burası için Ankara İl Göç İdaresi Müdürlüğü'nün kartını seçeceğim. Tamam diyorum. Ankara Valiliği İl Göç İdaresi Müdürlüğü kartım burada. Seç butonuna tıklıyorum. Bakın yine e-fatura olarak karşıma geldi. Faturalarım oluştu. Yine ön izleme butonuna tıklayıp faturamı görüntüleyebiliyorum. Ee, burada şöyle bir fark var. Bakın e, fatura türü bölümünde biraz önce S G K faturası yazıyordu. Şimdi kamu faturası yazıyor. Bunun nedeni bu fatura valiliğe kesildiği için kamu faturası türünde otomatik olarak işaretleniyor. Bu tüm ayarlamaları program sizin adınıza gerçekleştiriyor. Siz sadece e-fatura kes butonuna basarak faturanızı ilgili birime iletebiliyorsunuz. Yine S G K fatura türlerinden medikal ve optik faturalar üzerinde duralım biraz daha. Eğer medikal fatura veya optik fatura kesmek istiyorsanız fatura ekle medikal optik butonuna tıklıyoruz. Burada S G K medikal fatura veya S G K optik fatura seçenekleri geliyor. Medikal faturayı seçelim. Karşıma medikal fatura giriş ekranı geldi. Bu bölümü bilgilerinizle dolduruyorsunuz. Ee, eczane kodunu girdim. Dönem bilgisi, döküm no bilgisi, e, fatura numarası bilgisi, sıradaki numarayı veriyorum. Eğer sıradaki numarayı bilmiyorsanız hareket, e-fatura işlemleri, e-fatura parametre ayarları bölümüne girip Bakın burada medula için S G K e-fatura numarası al butonuna tıklarsanız size sıradaki numarayı verecektir. S G K iki bin yirmi bir sıfır sıfır dört. Çünkü A grubu, B grubu, C grubu için bir, iki, üçü kullanmıştım. dördü de buradan alıyorum. Fatura no bölümüne yapıştırıyorum. Reçete adedimi girdim. Fatura tarihimi otuz bir beş olarak giriyorum. Şunu da Mayıs diyelim. Fatura açıklaması, e, faturada görüntülenecek işte otuz iki adet optik reçete bedeli veya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Eczane indirimi, ödenecek tutar, hasta katılım payı tutarı, eczane hizmet bedeli varsa bu tutar. Bu rakamların tamamı zaten medula sisteminden almış olduğunuz çıktı üzerinde mevcut olan rakamlar. Değerlere göre fatura hesabını görüntüle diyorum. Ardından kaydet butonuna basarak çıkıyorum. Bakın reçetem buraya geldi. E, faturam buraya geldi. Üzerine tıklayıp e-fatura kes S G K seçeneğiyle faturamı yine bakın bu defa S G K faturası medikal olarak işaretledi. Ön izlemeye baktığımızda da bakın e, sağlık fatura tipi sağlık med yani medikal olarak seçildi. Bu bölümde e-fatura kes diyerek medikal faturamı S G K sistemine gönderebilirim. Aynı şekilde optik faturası için de optik faturası ekle butonuna tıklıyorum. Aynı bilgilerin girişlerini yapıyorum. Birlikte yapalım yine. Evrak referans numarası. Fatura numarası bakın biraz önce dört vermiştim. Şimdi sıradaki numaram beş. Optik reçeteleri, e, muaf verilen, katılım payı verilen, hasta katılım payı, fatura K D V oranı sekiz. Hesapla diyorum. E, bakın burada şöyle bir uyarı verdi bana. Fatura tarihi ayın son günü olarak seçilmemiş. Emin misiniz diyor. Hayır deyip fatura tarihimi otuz bir Mayıs olarak düzenliyorum. Değerlere göre fatura hesabını görüntüle butonuna tıkladıktan sonra kaydet butonuyla optik faturamı kaydediyorum. Bu bölüme gelen optik fatura reçeteleri faturam burada. E-fatura kes butonuyla faturamı açıyorum. Burada e-fatura kes dediğimde optik faturamı sisteme göndermiş olacağım. Ön izleme butonuna basarak optik faturasını da inceleyelim. Görüldüğü üzere optik faturasında ekstra olarak optik ruhsat bilgileri satırı burada görülmektedir. Ayrıca optik sicil numarası bu bölümde görüntülenmektedir. Eğer bu bilgilerin faturanızda görüntülenmesini istiyorsanız servis menüsü program parametreleri bölümünde E-fatura başlık bilgileri kısmında optik ruhsat bilgilerinizi, optik sicil numaranızı ve istiyorsanız MERNİS numaranızı bu bölüme girebilirsiniz. Buraya girmiş olduğunuz bilgiler faturanızda optik faturası ise bu bölümde görüntülenecektir. Ayrıca faturanın en altında bulunan banka hesap no bilgileri yine fatura program parametreleri bölümünde eczane banka bilgileri kısmına girildiğinde faturanın en altında görüntülenecektir. Bakın optik fatura reçete açıklamaları, e, sağlık fatura tipinde bakın bu defa sağlık O P T olarak görünüyor. Ön izlememi gördüm. Herhangi bir problem yoksa kapat butonuna bastıktan sonra e-fatura kes butonuyla optik faturamı da sisteme gönderebilirim. Şu anda S G K medula sistemi üzerinde normal A grubu, B grubu, C grubu faturalarının kesimini, göç idaresi faturalarının kesimini, optik ve medikal faturalarının kesimini birlikte yapmış olduk. Bu ekran üzerinden tüm faturalarınızın e-fatura kesme işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz.